Birçok düşük ve orta gelirli ülke artık yetersiz beslenmenin çifte yüküyle karşı karşıyadır. Düşük ve orta gelirli ülkelerin üçte birinden fazlasında obezite düzeyleri yükselirken yetersiz beslenen toplum kesimleri de var olmaya devam ediyor. Bu ülkeler bulaşıcı hastalıklar ve yetersiz beslenme sorunlarıyla uğraşmaya devam ederken özellikle kentsel ortamlarda obezite ve aşırı kilo gibi bulaşıcı olmayan hastalık risk faktörlerinde hızlı bir artış yaşıyorlar. Aynı ülkeler, aynı topluluklar ve aynı haneler içinde yetersiz beslenme ve obezitenin bir arada bulunması nadir değildir. Düşük ve orta gelirli ülkelerdeki çocuklar yetersiz beslenmeyle karşı karşıya kaldıkları gibi bedenleri de daha savunmasızdır. İlk yaşlarında yetersiz beslenen çocuklar hayatın ilerleyen safhalarında maliyeti düşük, besin kalitesi daha yetersiz olan yüksek yağlı, yüksek şekerli, yüksek tuzlu, enerjisi yoğun ve mikro besin açısından fakir gıdaları tüketmek zorunda kalmaktadırlar. Bu diyet kalıpları, olması gerekenden düşük fiziksel aktivite seviyeleriyle bağlantılı olarak yetersiz beslenme sorunlarının çözümsüzlüğüyle baş başa kalırken çocukluk obezitesinde keskin artışlar da kaçınılmaz olmaktadır. Yeterli ve dengeli beslenme bilinciyle yetiştirilen çocuklarda obezite görülme sıklığının da azaltılması sağlanabilir.